On parmağa geldik. Ben, Naz, Ezgi, Ebrar, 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 Didem. Hepinizi sırayla. Burayı fullledik yanlışlıkla. Laptopum, ay laptop demişim, bilgisayarım da açıldı şimdi. Burada mı duracağız saatler boyunca? Yemeğe gideceklermiş. Hayırsızlar. Ramazan Ramazan. Yemeğe mi gidilir? Bay bay. Arkadaşlar on parmaktan çıktık.
Evet.
Felç geçirmişiz. Çok yorucuydu. Değil mi?
Gerçekten dayak yemiş gibi hissediyorum arkadaşlar.
Ellerim çok terledi uyuştu. Bir tek Didem'de bir enerji var.
Birden gittim hepsini yazdım. Evet. Biz de normalde pazara gidecektik ama Aa, iptal ettik.
Bir... Evet. İptal oldu.
Neyse çarşamba pazarı var.
Bugün çarşamba zaten.
İşte bugün çarşamba.
Aa.
Dostum.
Mal. Tam bir mal. Öyle. Görüşürüz. Bay bay deyin.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar Ebrar gidiyor.
Evet. Yarın gidiyorum.
Salı günü geliyormuş.
İki gün sonra geliyor.
Evet.
Ha, bugün çarşamba.
Aa.
Evet. Beş gün kalacağım.
Ha. Beş gün kalacakmış. Görüşürüz Ebrar.
Bye.
Bay bay Ebrar.
Görüşürüz Ebra.
Bay bay. Naz sen de bay bay desene.
Bye bye. Bekle.
Bay bay.
Böyle uğurlamadan.
Bay bay. Hiç kimseye basmadım kaldılar öyle. Salaklar.
Yürü git.
Salaklar.
Bugün unutulmasın.
Ben anda tek başıma bastım ve çıktı.
Hadi yemek yiyelim ya.
Naz da basmış herhalde. Kendi mi bastı?
Sana bastı o.
Son halini de göster. Sabahki halini çekmiş miydin?
Dön. Sabah çok yok çekmedim fotoğraf vardı. Sabah güzel yapmıştım ama biraz bozuldu ilk mısır örgüm. Ay, ay özür dilerim. Lele. Ne güzel örgü yapmışım kızım ne istiyorsun?
Canını yakıyorsun çocuğun.
Çocuk.
Peki bak.
Hadi. Bye. Başlattım. Evet.
Dinlemek istiyorum.
Tut. Arkadaşlar. Ben de gelen. Didem'i sevmeye karar vermiştim. Aa. Aa, Didem de şey.
Şok.
Didem bana çok manalı bakıyor.
Aman.
Gerizekalı.
Gerizekalı.
Gerizekalı. Ee, evet. Neden biliyor musunuz? Çünkü Didem şu sıfata bakar mısınız?
Tam bir iki yüzlü şeytan değil mi?
Mala benziyor.
Köpek ya.
Çok haklı.
İyi bir şey söyleyeceksen ağzına sıçıyorsun burada.
Fazla haklı.
İşte melek yüzü şeytan.
Allah Allah.
Dışı melek.
Adı haklı.
Dışı, dışı, dışı bizi içi sizi yakar arkadaşlar. <laughs> Ya Hüseyin arıyor gidiyor bu da ya. Of.
Yeter ya.
Hüseyin'in batsın.
Niye beddua ediyorsun?
PUBG'li enişte, PUBG enişte.
Öyle.
Kantine gelecek var mı benimle?
Seviyor ki.
Oruç insanların yanında kantin soruyor.
Didem sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben anlamadım. Seni sevmeye karar verdim dedi.
Şimdi seviyorum.
Allah razı olsun. <laughs> Çok tuhaf oldum ha.
Sen beni seviyor musun?
Sevmiyorum.
Aa.
Salak.
Ne dedi?
Seviyorum. Seviyorum aslında.
Ne dedi?
Ay ruj süreyim ben be. Ben bir kayın babama yemek getirip geleyim.
Babama yemek getireyim.
Hadi onun yürüyüşünü yapsana.
Aa.
Yürü git.
Yapsana hadi.
Yürü git.
YouTube'uma YouTube'uma hadi.
Lan salak yürü git millet var etrafta.
Hadi. Lütfen.
Ben yapmayı bilmiyorum.
Hadi.
Ya şöyle yap.
Melisa göstersin bana.
Ben gösteremem.
Melisa bir göster kız yapsın.
Ben orucum.
Sen ya ne alaka be?
Bahane işte. Ne yapalım?
Bakayım ben de kantine giderim duruma göre.
Aa, bak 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 bu kız işte bu kız gibi. Mor taytlı kız gibi.
Ayşe'nin yanına git de erkek kes. Tam karşımızda erkekler var.
Mor taytlı kız gibi. Bak bak bak.
Ne gerizekalı ya.
Ben bir kayın babama yemek götürüp gel. <laughs> Hadi ay abi şu an çok güzel duruyor ama.
Hava çok güzel.
Çok yanlış yerde oturuyorsun şu an.
Bye.
Nerede oturayım ya?
Ayşe'nin yanına gidersen.
Bye bye.
Bye.
Kapat.
Bye.
Bye.
Hadi.
Ne?
Şoketto bir şey oldu arkadaşlar. İnanamayacaksınız.
Ee, dün evimde misafir ettim, ağırladım. Ee, canım cicim diye yüzüme gülen insanlar bugün bana tahta montelemek istediklerini söylediler.
Öyle bir şey demedim.
Oha.
Ağzından kaçırdı.
Ha.
Ee, artık Ayşe'min safındayım.
Öyle bir şey demedim.
Neden Didem'i sevmediğini anlıyorum.
Salak o beni seviyor artık.
Ee, yok. Az önce sen sevmiyorum dedin.
Aa, köpek bizden gitti gerçekten la. Köpeğe mama verdik.
Köpek bile köpek bile Didem'den kaçtı arkadaşlar.
Ne yaptık be biz sana?
Düşünün öyle.
Köpek nerede?
Şurada oturuyor. Bakın bana saldırıyor.
Köpek.
Pençelerini çıkarttı.
Ama ben köpek severim.
Aa.
Ne oldu? Annen ne dedi?
Neye?
Önemli bir şey olmuş ya.
Kamerayı kapatınca söyleriz.
Ne olay?
Bir takım olaylar olmuş.
Ne takım bir şey?
Ya, kamerayı kapat.
Hangi takım? Özel mi?
Özel.
Tamam, kapatıyorum.
Gidiyoruz.
Bayramda Bartın'a gideceklermiş. Sen de İstanbul'a gel beraber gidelim dediler.
Ee,
Hı?
Bu kadar.
kim var Bartın'da?
Dedemler falan.
Ee, neresi şey bunun?
Kapatmamış. Bak kapatmamıştı ya.
Ee, ben de çok özel bir şey diyeceğim zannettim.
YouTube'cularım hepsi sizin için canıkolar.
Yani.
<laughs> Çok riskliydi.
Yine doğru bağlamamız lazım. Aynı ip gibi. Anladın?
Size bir sürprizim var. Göstereyim mi? Ayakkabımı giydim. JBL aldım. <laughs> Evet bu birinci sürprizimde. İkinci sürprizim de
Yalan.
Naz evime geldi. Evim bu haldeydi. Naz
Artık, artık herkes görecek tek ben değil.
Naz sıkıntı olmaz dedi.
Aa, ben bir şey görmedim. Gayet toplu bu arada laf eder.
Dedi. Evet bu arada toplu. Yani anne utan, baba utan. Eskiden diyordunuz ki arkadaşlarını çağırayım da görsün pisliğini. Ben utanmıyorum zaten. Bu da geliyor. Hadi bakalım. Kapıyı kapat da görmesinler. Açık kalsın. Ayakkabısını giyiyor. Bak Selma Hanım sakın sakın bana oradan bakma. Sakın oradan bakma bana. Seni var ya Selma. Hiç sevmem Selma. Kameraya diyorum. Hadi görüşürüz. Yaşasın. Bugün yine sıradayız. Hello. Şöyle. Çok uzun bir sıra.
Ben şimdi karnımı doyuracağım.
Ee, ne demek istersiniz hanımefendi?
Hiçbir şey.
Oruç tutmuyor. Bu arada. Sebebini söyleyeyim mi?
Hayır.
<laughs> Sahura kalkamamış. Sebebi bu. İşte hava iyi. Geçenkinde tir tir titremiştik.
Aa, çok kötü.
Umarım menümüz güzeldir. Değil mi?
Hı hı.
Ya kötüyse?
Çok çirkin.
Ben çok susadım ya. İşte böyle. Görüşürüz de bakalım. Gün anlık bir bilgilendirme olarak biz neredeyiz? Öncedeyiz.
Önce
Neden?
yemek kötüydü iftar çadırı.
Yemek o kadar kötüydü ki hiçbirini yemiyordum. O yüzden dedim ki olamaz.
Ezan okunalı 10 dakika oldu.
Tek su içtim şu an. Bekliyorum. Sükunetle bekliyorum ki orucumu açayım diye.
Ve kız oruçlu.
Ve ben oruçluyum.
Ben olmayabilirim ama o oruçlu.
Ya iftar çadırları ya menü yayınlayın ya da beni mağdur etmeyin. Bu kadar. Bye. Arkadaşlar. Neredeyiz? İnternet kafedeyiz. Selam ver.
Hayırlı iftarlar.
Kızlar biz akıllanır mıyız, akıllanmayız. Biz Nazlı olan tecrübemizden sonra bir daha geldik. Bir daha geldik. Bu sefer Seden'le Didem de eklendi. Ve bunlar oruç tutmuyor canlarım.
Yalan söyleme.
Tutuyorlar.
Ben niyetliyim. Evet.
İşte inşallah güzel bir iftar açarız.
Hayırlı iftarlar. Allah kabul etsin hepimizi.
Amin. Arkadaşlar bugünkü yemeğimiz güzeldi. Şöyle, şöyle. Bir tane mandalina var. Su falan filan.
Bunlar da yemek yemeye geldiler işte. Öyle. Hep birlikte. Bye.
Az geldi. Nereye? Buraya.
Bu mu?
Evet. Buraya, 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 buraya sıçtı. Arkasından Melisa geldi. Burayı, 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 burayı temizledi. Melisa nereyi temizlemedi? Burayı. O kadar.
Ya.
Vallahi iyi ya. Var, bende var. Tamam. Görüyor musun? Çekirge var burada. Buradaki çekirgeyi görüyorsun.
Gördüm.
Bir zıpladı, iki zıpladı, üç zıpladı. Çekirge yoruldu. Ceketini tut terledi.
Değil mi?
İki zıpladı, üç zıpladı, dört zıpladı. Burada çekirge var mı?
Var.
Burada çekirge var mı?
Var.
Var mı çekirge burada?
Var.
Var mı?
Var. Aşkım yok görmüyor musun?
Yok, görmüyor musun?
Eli boş kızım.
Ceketi niye tutuyorsun?
Mal bu muydu bu da?